Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün en kolay haliyle evde tantuni yapımıyla geldim. Bu tantuni tarifini Selim arkadaşımın isteği üzerine yaptım. Kendisinin çok güzel bir müzik kanalı var. Müzik severler mutlaka ziyaret etsinler. Dediğim gibi bizler çok beğendik. Umarım sizler de beğenerek izlersiniz. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle etimi ince şeritler halinde kestim ve doğrayabileceğim en küçük şekilde doğradım. Tavada etler suyunu salıp çekene kadar kavurdum. Üzerine bir çay bardağı su ekleyip pişmeye bıraktım. Suyunu çektikten sonra üzerine sıvı yağını ve tereyağını ekleyip kavurmaya devam ettim. Son olarak üzerine iki çay bardağı su ekleyip pişmeye bıraktım. Etler pişerken ben bu arada maydanozunu, domateslerini ve soğanlarını hazırladım. Pişen etlere kırmızı toz biber ve tuzunu ekleyip altını kapattım. Şimdi ise servis yapmaya geldik. Ekmeğimi etlerin üzerine koyup hem ısınmasını hem de etin suyu ile ıslanmasını sağladım. Etin yanına diğer malzemeleri sırasıyla yerleştirdim. Üzerine bolca limon sıkıp sumak serptim ve servis yaptım.
Videomu izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.